Zebur yüz kırk üçüncü bölüm. Duamı işit ya Rab, yalvarışlarıma kulak ver. Sadakatinle, doğruluğunla yanıt ver bana. Kulunla yargıya girme. Çünkü hiçbir canlı senin karşında aklanmaz. Düşman beni kovalıyor, ezip yere seriyor. Çoktan ölmüş olanlar gibi beni karanlıklarda oturtuyor. Bu yüzden bunalıma düştüm, yüreğim perişan. Geçmiş günleri anıyor, bütün yaptıklarını derin derin düşünüyor, ellerinin işine bakıp dalıyorum. Ellerimi sana açıyorum, canım kurak toprak gibi sana susamış. Sela. Çabuk yanıt ver bana ya Rab, tükeniyorum. Çevirme benden yüzünü, yoksa ölüm çukuruna inen ölülere dönerim. Sabahları duyur bana sevgini, çünkü sana güveniyorum. Bana gideceğim yolu bildir, çünkü duam sanadır. Düşmanlarımdan kurtar beni ya Rab, sana sığınıyorum. Bana istemini yapmayı öğret, çünkü Tanrımsın benim. Senin iyi ruhun düz yolda bana öncülük etsin. Ya Rab, adın uğruna yaşam ver bana. Doğruluğunla kurtar beni sıkıntıdan. Sevginden ötürü öldür düşmanlarımı, yok et bütün hasımlarımı. Çünkü senin kulunum ben.